Dijital iletişim hayatımızın önemli bir parçası haline geldi ve öğretmenlerin topluluklara katılımını arttırmak için erişilebilir çeşitli dijital iletişim teknolojilerini anlamaları önemlidir. Bu kaynakların kullanılması, eğitimcilerin ilgi çekici, etkileşimli öğrenme deneyimleri oluşturmasına yardımcı olur. Dijital iletişim maliyet etkinliği açısından önemli bir avantaj sunmaktadır. Daha uygun fiyatlı ve erişilebilir olması hem kuruluşların hem de bireylerin daha geniş bir kitleye ulaşmasını sağlar. Dünyanın her köşesinden insanlarla gerçek zamanlı olarak bağlantı kurmanızı sağlar. Bu kültürel alışverişi teşvik ediyor ve küresel farkındalığı artırarak bizi daha önce hiç olmadığı kadar yakınlaştırıyor. Bireylerin dünyanın herhangi bir köşesinden herhangi bir zamanda bağlantıda kalmasına ve bilgilere erişmesine olanak tanır. Bu da onu hem kişisel hem de profesyonel etkileşimler için inanılmaz derecede uygun hale getirir. Ayrıca geleneksel kağıda dayalı yöntemler yerine dijital iletişimi benimsemek çevresel sürdürülebilirliği teşvik eder. Kağıt atıklarını azaltarak ve karbon ayak izimizi en aza indirerek gezegenimizin gelecek nesiller için korunmasında önemli bir rol oynar. Üstelik dijital iletişim, işletmeleri ve eğitimcileri güçlü veri analizi araçlarıyla donatır. Bu izleyici davranışları, tercihleri ve performans ölçümleri hakkında değerli bilgiler edinmelerine olanak tanıyarak sonuçta daha bilinçli ve etkili stratejilere yol açar. Dijital iletişim yeni fikirlerin ve yaratıcılığın yeridir. Teknoloji değiştikçe iletişim yöntemlerimiz de değişiyor. Yeni ve yaratıcı fikirlerin ortaya çıkışını teşvik ediyor. Çeşitli yöntem ve kanallar aracılığıyla dijital olarak iletişim kurabiliyoruz. Dijital iletişimin yaygın yollarından bazıları şunlardır: E-posta, anlık mesajlaşma, sohbet, sosyal medya, video konferans, sesli aramalar, öğrenme platformları. Birçok iletişim aracı aynı zamanda işbirlikçi araçlar olarak da sınıflandırılabilir. İlerleyen bu iletişim araçlarını daha ayrıntılı olarak ele alacağız. E-posta, ister iş ister kişisel kullanım olsun en yaygın iletişim yoludur. Kullanıcılar e-posta aracılığıyla farklı şekilde erişebilir birbirine. Web postası ile web tarayıcınız ve web tabanlı bir arayüz aracılığıyla ile de e-postayı okuyabilir ve gönderebilirsiniz. Aslında web postası internete bağlı olduğunuz sürece herhangi bir web tarayıcısından, herhangi bir cihazdan e-postanıza erişmenize olanak tanıyacaktır. Örneğin Gmail, Hotmail ve Yahoo.
E-posta işlemcisi cihazınıza yüklenen bir yazılım parçasıdır. Daha sonra e-postalarınızı sunucudan bilgisayarınıza indirmek için bu yazılımı kullanabilirsiniz ve oradan gönderilen e-postaları okuyabilirsiniz. Örnekler: Microsoft Outlook, Microsoft Live Mail, Gmail. İletilerinizi Android, iPhone veya diğer mobil cihazınızdaki e-posta uygulaması aracılığıyla okuyorsanız zaten bir Gmail işlemcisi kullanıyorsunuz demektir. Sosyal medya, sanal topluluklar ve ağlar içerisinde bilgi, fikir ve ilgi alanları oluşturmamıza ve paylaşmamıza yardımcı olan etkileşimli teknolojileri ifade eder. Son olarak sosyal medya, çeşitli alanlardaki öğrenci, eğitimci ve uzmanlardan oluşan daha geniş topluluklarla bağlantı kurmamızı sağlar. Bizi geniş ağlarla var olan bir ilham, mentörlük ve destek dünyasına açar. Özetle sosyal medya, paylaşım, öğrenme ve bağlantı kurma için bir dünya dolusu olasılık sunmaktadır. Akıllıca kullanıldığında bilgimizi artırabilir, deneyimlerimizi zenginleştirebilir ve daha büyük topluluklara ait olma duygusunu geliştirebiliriz. Grup sohbeti, bir ekipten veya gruptan kişilerin birbiriyle hızlı ve anında konuşabileceği özel bir konuşma yeri gibidir. Bu, kısa mesaj göndermek gibidir. Ancak herkes bunları aynı anda görebilir. Davet olarak veya sizinle paylaşılan bir bağlantıya tıklayarak sohbete katılabilirsiniz. İçeri girdikten sonra tüm gruba mesaj gönderebilirsiniz. Böylece herkese aynı şeyi tek tek göndermenize gerek kalmaz. Grup sohbeti iletişimi bu şekilde hızlı, kolay ve işbirliğine dayalı hale getirir. Eğitimciler Google Drive ve Dropbox gibi dijital dosya paylaşım platformlarını kullanarak kaynaklar, ödevler ve sunumlar gibi eğitim içeriklerini hızlı ve kolay bir şekilde kaydedebilir, düzenleyebilir, takas edebilir ve paylaşabilirler. Aynı zamanda proje ve ödev işbirliğini ve ekip çalışmalarını da geliştirirler. Dosya paylaşımı, kimlik doğrulama mekanizmaları ve erişim kontrolleri aracılığıyla güvenlik ve koruma sağlarlar. Çevrim içi öğrenme platformu, öğrencilerin tüm eğitim materyallerini tek bir yerde bulabilecekleri özel bir web sitesi gibidir. Dersler, kaynaklar ve diğer öğrencilerle konuşmanın bir yolu vardır. Bazı popüler platformlar Google Classroom, Canvas ve Moodle'dır. Öğrencilerin ilerlemeleri ve notları daha kolay takip edilebilir ve geri bildirimler daha hızlı sağlanabilir. Bu öğrenmeyi herkes için daha iyi ve daha hızlı bir hale getirmektedir. Dijital iletişim, e-posta, sosyal medya ve mesajlaşma gibi çeşitli çevrimiçi araçları ve platformları içeren modern yaşamın dinamik ve önemli bir yönüdür. Dünya çapındaki bireylerle ve hedef kitlelerle kesintisiz bilgi alışverişi, bağlantı ve işbirliği sağlar. Fikirleri, bilgileri ve mesajları verimli bir şekilde paylaşmamızı sağlar.
Bununla birlikte yanlış bilgi ve gizlilik endişeleri gibi zorlukların üstesinden gelmek ve dijital çağda olumlu ve anlamlı etkileşimler için gücünden yararlanmamızı sağlamak için sorumlu kullanım çok önemlidir.